Evet, Kayaköy'de kanala düşen karacayı kurtarmaya çalışıyoruz. Şurada.
Ha şu kayanın ucu.
Ha, şimdi, şimdi burada.
Dayı. Mehmet, şunun kayışını çıkar salacağım ben.
Orada.
Sevmem. Çık abi.
Lan serdirmez deli.
Abi sen çıkar. Alacağım.
Boşaltmaz kendini. Boşaltır mı ya sen?
Abi sen çıkar.
Abi benimkini sökemem zaten, ben bağladım.
Vallahi çıkar.
Ha, onlar bağlı ya.
Abi. Hey. Şunun kayışını sök.
At, atla bir geldi.
Şunun kayışını sök.
Geldi.
Atla yürü lan.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Bunu karaca bu.
Tuttu tuttu.
Bunu karaca derler.
Yazık kafası acımış.
Gel gel.
<laughs>
Da.
Dur yavrum. Dur yavrum.
Çıkarmak mesele ona. Bak ya.
Dişi ya.
Yoruldu şimdi bir de o.
He, iyi iyi.
Arkadaşlar biz olmasak ölecekti bu.
Sağlandı bir şey yok değil mi abi?
Yazık ya.
Ayakları falan iyi.
Ayağında sağlamda hiçbir şey yok.
Kafası kan olmuş.
Bu mantarcılarla görmüş.
Gövden kan oldu bak, gövden kan oldu.
Kafasını vurmuş yok. Boynuzlarını atmış erkek.
O kadar olur ya.
Erkek. Bunu şampuanla yıkıyoruz.
Yazık.
<laughs>
Ulan köpeği tutan ben be. Ulan seni.
Atalay eğer ki yamadan aşır onu.
Abi.
Atla abi.
Kayış çıkar.
Atla abi. Bir, bir öp lan, öp belki ağzından.
Hayır.
Lan ayağından ver
Niye döküyor ya?
Ne yapıyor bu? <laughs> Tuttum ama.
Abi sen vuracak ya.
Yazık ya.
Sen sen.
Ben tutarım da ben tutarım da.
Abi tutamazsın.
Tutar tutar.
Tuta tuta. Yatacak o.
Al gel.
Ön ayaklarından tuttum Barat.
Al gel gel gel. Zaten kaçar hemen o yaz.
Köpekleri bir...
Lan girme.
Hayır.
Meksi gelme.
O da onu sanacak şimdi.
Doğru senin.
Ver.
Koyma ya. Koyma lan.
Ver ver yazık ver ver.
Koymamak yok. Hayır. Köpek var ya köpek sen de.
Köpeğe diyor köpeğe.
Kontes, Kontes girme bak kapı yerinde
Etme etme.
Abi taş patladı abi.
bidonla
Ha?
Abi geri atas bana acıdı.
Ya sırttan vereceksin, sırttan ankör vereceksin.
Hadi atla abi.
Almayacağım ne gelin
Destekle destekle destekle.
Dur bak bırakın lan Atalay.
Bağlayam abi bağlayam.
Ya bağlamam mı ya?
Bağlama bağlama.
Abi alıyor be.
Sal gitsin sal gitsin.
Anlaş çıkacağım buradan.
Sal Oğlum ayağı
Tamam sal.
Hoş.
falan kırılır.
<laughs> Bak bak.
Atalay ayağı falan kırılır.
Yazık.
Sal.
Çekme artık tamam size.
Dur dur. Bitmedi daha video.
Gel dön gel gel lan dön gel.
Dur dönmeye buradan çek.
Bana diyecek.
Buradan çekerim ben.
Abi. Abi bana aylığını verecek.
Nasıl vereceğim ben elini ha?
Bir elini verecek abi.
Dur be. Dur dur hadi. Dur dur be.
Abi ben düşerim kaçmasın.
Ayağı falan kırılır bir şey olur. Sal verem yankine. Yazık ya.
Tamam abi salma. Salma salma.
Dur.
Ayağımı kıracak ince. Dönge dedik size ya.
Ben nasıl gelen abi ya?
Gel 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 orası.
Ne yapacağız onu biz ya?
Ne yapacağım ben? Abi yalnız e, ben bir tekrar video.
Hem devletin resmi kurumları bu kanalla ilgili gerekli tedbiri alsın.
Mantarı geldim.
Kaçıncı garaja bu giden?
Şöyle göstereyim.
Atalay olması kilitliydi yine. Ne varsa Atalay'dı var.
Arkadaşımız suya girdi.
Dur.
Yazık ya. Ufacık ya.
Dur abi koyma.
Suyu.
<laughs> Hadi. Oğlum hadi seveceksen serbest alır.
Dur be lan dur.
<laughs> Suyu.
Ya bir üstünü giysin acele etme sen de Osman abi ya.
Evlat mı bu hemen?
Lan suyu çıkar.
Lan.
Tut tut.
Valla koyma.
Kontes bırak.
Skor yapmadık lan.
Osman acıtma lan.
Bas kapıdan.
Yaz, yaz ya.
Boynuzları da düşmüş şunun suya.
Atalay de galiba ya. Abi bir dakika ne?
Vur vur boynuzları suya düşmüş.
Olabilir.
Yüzde yüz.
Ne yaptın?
Kanıyor çünkü bak atlar gövdesi kan oldu.
Diyor ya.
Daha yan duvarlar
Diyor ya.
He.
Allah Allah. Sen biraz daha sen.
Öp öp duda, burnundan öp Atalay abi.
Ben köpeği tutayım.
Atalay kafasını öbür taraf çevir bak. Zıpladı mı kanal atla yine.
Elim acıttı vallahi parmağıma. Tuttu bir ara kırı.
Atalay.
He.
Burn,
Kafasını öbür taraf çevir, zıpladı mı kanal atla bak.
burnundan öp be.
Sezai fotoğrafını çek be.
Yazık ya.
Dur.
Allah'ını seven senin be. İnşallah hasta olmazsın. Saç kurtmayla kurdu mu sana ben? Yaradana kurban oldu.
Sen buraya nereden geldin de?
Sen nereden geldin buralara?
Elim acıttı vallahi elime.
Yaradana kurban oldu.
Kimse görmeden kaybol buradan. Hadi salın gari. Şu köpeği tut.
Atalay bak be.
Osman abi. Köpeğini tut.
Tamam.
Sezai sen bu taraf bir geç.
Köpeği sen tut.
Şunu uzarken göstereyim ya.
Hayır hayır hayır.
Abi uzaktan buradan çekmeye çalışacağız işte.
Hayır. Abi sen telefonu çıkar.
Kafasını öbür yana çevir, kanal tüyü Atalay.
Bırak abi sen tamam hemen. Dur.
Yazık. Dinleniyor gari, yatıyor bak.
Yoruldu oğlum yazık.
Yavrum ben gördüğü zaman benden zarar gelmez.
Öp öp bu, burnundan öp lan.
Karın lan.
Şeyciler de ara Osman abi.
Ha, ha. Yazık lan, yazık lan, yazık lan.
Dur bir dur. Doğan Arı Milli Park var.
Tamam, videosunu açacağız zaten. Adam video bekliyor. Yaralı değilsin dedi. Bir boynuzu kırılmış suda.
Yaralı değil ha, onun kendi kanaldı kırmıştır o.
Yok yok, bir boynuzunu çarparak
Atalay abi erkek.
Nerede boynuz boynuz atmış.
kanatmış. Hayır, şurada kan var bak hemen ha şurada ufacık.
Yeni kırmıştır onu demin.
Sürttürmüş.
Yaralı değil ha, onun kendi kanalı.
Yok yok, bir boynuzunu çarparak şey yapmış, kanatmış.
Nerede boynuz boynuz atmış.
Hayır, şurada kan var bak hemen ha şöyle ufacık.
Yeni kırmıştır onu demin.
Sürttürmüş.
Çırpınırken.
Suda atmış olabilir.
Arkadaşlar.
Sürttürmüş.
Abi çek videoyu aç abi. Açık açık. Videoyu aç.
Atalay aşağıya doğru bak, sakın kanal gelmesin.
Hadi bismillah.
Hadi yavrum.
Çek resmene gel hadi.
Hadi yavrum.
Hadi. O maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
O maşallah maşallah.
Hadi. Hadi yavrum be. Hadi. Layık olduk yerlere.
Gitsin gitsin.
Ha gidiyor.
Yallah. Tüh.
Nerede lan?
Daha bak.
Ya bak.
Hadi yavrum.
Fişlenin kafa.
Hadi yavrum.
Ha gidiyor.
Yazık ya.
Dua et Atalay'ı denk geldin hadi.
Yaşa acım. Maşallah.
Hadi kızım.
Bak nasıl yapıyor lan.
Tamam.
Hadi git.
Ha bak selam veriyor.
Dinlenecek galiba, dinlenecek.
Karacan.
Selam veriyor. Selam.
Dinleniyor valla.
Hadi.
Dinlenecek.
Vallahi hayvan bile biliyor.
Olan benim çile doldu hadi.
Bak bak bak. Yazık ya.
Baba. Vallahi ayrı girdik bak. Ölürdü bu.
Sen ne diyorsun be?
Bana dinliyormuş şu ya. Suyun içinde yazık.
Evet videoyu orada halen daha. Görüyorum ben.
Kapat kat.
Ha gitti.
Gel buraya.
Osman.